Merhabalar sevgili dostlar. Yeni bir eğitim yılına başlıyoruz. O anlamıyla ilgili düşüncelerimizi sizinle paylaşmak istiyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı 2023-2024 eğitim ve öğretim yılının 11 Eylül'de başlayacağını açıkladı hepimizin bildiği gibi. Bu yıl ekonomik sıkıntıların yanında zorunlu din dersleri, seçmeli din dersi sayısının arttırılması, ÇEDES projesi ve sözde parasız eğitimin bağışlarla ikame edilmesi gibi eğitimi tamamen piyasalaştıran ve dinselleştiren devasa sorunlarla veliler ve öğrencilerin niteliksiz eğitim sisteminin kıskacından çaresiz ile itilmeye çalışılmaktadır. Böyle bir süreç içerisinde okullar açılacak. Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2023-2024 itibariyle yayımladığı yeni çizelgeye göre de sevgili dostlar, okullarda din derslerinin saati artacak. Liselerde de 8 saat olan zorunlu olan din dersi ayrıca 4 saat zorunlu seçmeli, 4 saatte tercihe bağlı seçmeli olacak şekilde haftada adeta 16 saate kadar yükseltilmiştir. Yapılan bu düzenleme hem hukuki dayanaktan yoksundur hem de seçmeli din derslerin fiilen zorunlu hale getirmektedir sevgili dostlar. Diğer taraftan ücretsiz kitap dağıtımının ek kaynak temini talepleriyle de işlevsizleştirilmesinin de yanında eğitim sendikalarının bir araştırmasına göre okula başlama maliyeti bir önceki yıla göre %126 oranında artmış durumdadır. Bu anlamda yeni eğitim öğretim yılında eğitimciler ekonomik krizin yanı sıra din görevlilerini de okullarda sokacak ÇEDES'le tek tipe zorlayan önlük giydirme baskısıyla din dersi dayatmasının mücadele alarak Milli Eğitim Bakanı'nın görevlerini Diyanet'le paylaşmasına karşı çıktıklarını ve demokratik, laik, bilimsel eğitimden adil bir yaşamdan yana tutum aldıklarını açıkladıklarını da hepimiz görüyoruz. ÇEDES projesini anayasaya 7354 sayılı öğretmenlik meslek kanununa da ve bakanlık mevzuatına aykırı olarak laik bilimsel eğitime zarar verecek şekilde sözde manevi danışmanlar ile mevcut sorunları daha da derinleştirecek tehlike içermektedir. Bunu hepimizin görmesi gerekiyor. Türkiye'de ataması yapılmayan binlerce rehber öğretmen, yüz binlerce yetişmiş öğretmen varken ÇEDES gibi protokollerle eğitim sisteminin öğrencilerin geleceğini belirsizliğe sürüklediğini hepimiz görüyoruz. 1980 darbesi sonrası hazırlanan özellikle 1982 anayasasıyla birlikte din kültürü ve ahlak bilgisi dersi okullarda zorunlu dersler arasında yer almıştır.
Bu zorunluluk Türkiye'deki yaşayan Sünni inancın dışındaki tüm diğer inançlar ve inançsızlar açısından da bir insan hakkı ihlali olarak yıllarca dile getirmekte. Muafiyet talepleri uluslararası mahkemelerde taşınmakta. Uluslararası ve ulusal mahkemelerin verdiği kararlar yerine getirilmediğinden bitmeyen bu tartışma hem ülke gündemini meşgul etmektedir hem de bu sorunu yaşayan ailelerin mağduriyetini sürmesine neden olmaktadır. Bizler açısından, yani Aleviler tarafından da zorunlu din derslerine karşı Türkiye'nin değişik yerlerinden her yer okullar açılırken davalar açılmaktadır. Alevi örgütleri anayasanın belirttiği eşitlik kavramları hatırlatarak bu sorunun çözümüne kavuşturulması gerektiğini ifade etmektedir. Bu kararlar benzer olası davalar için emsal teşkil etmesi de bakımından da önem taşımaktadır. Sorunun ortadan kaldırılmasının yegane yolunun zorunlu din dersi uygulamasının kaldırılması ve bu dersin yerine tüm dinlere ve inanma biçimlerine eşit mesafede bakabilecek seçimli bir din kültürü dersi uygulamasının getirilmesi öneriler arasında da yer almaktadır. Diğer taraftan da sevgili dostlar, zorunlu din dersinin yanı sıra okul idarecilerinin dini içerikli derslerin seçilmesi yönündeki müdahaleleri her yıl olduğu gibi bu yılda devam edecektir. Belirlenen seçmeli derslerin öğrencilerin pedagojik akademik gelişimlerine olanak sağlamaktan uzak olduğuna dikkat çeken eğitimciler, özellikle öğrencilerin kendi ihtiyaç, istekleri doğrultusunda ders seçmelerinin önünün açılmasının gerektiğini ifade etmektedirler. Yaşadığımız koşullarda siyasi iktidarın bütün okulları imam hatipleştirme gayretinde olduğunu, normal ortaokul ve liselerde bu seçmeli dersler vasıtasıyla eğitimin dinselleştirilmesine yönelik politikaların sürüldüğünü görülmektedir. Laik, bilimsel, demokratik, kamusal, cinsiyet ayrımsız, eşit ana dilinde eğitimden her geçen gün uzaklaşılmaktadır. Bütün bunların dışında sevgili dostlar, çocuklarını okula kaydettiren velilerden bağış istenmesi ise hiper enflasyon ortamında kırtasiye malzemesi ve servis ücretleriyle birlikte aile bütçesini oldukça sarsmaktadır. Okullarda yeterince ödenek verilmemesi nedeniyle bazı veliler adrese dayalı kayıt yerine kendi seçtiği okula çocuğunu yazdırmak istemesi halinde 5.000 ile 100.000'e yakın rakamlar bağış istendiği de bilinmektedir. Tüm bunlarla beraber okullara imam atayan zihniyet neden atama bekleyen binlerce mağdur öğretmeni görmezlikten geliyor? Eğitim sistemi gün geçtikçe kötüleşiyor.
Egemenler kendilerini yargılamayan bir sistem yaratmak istiyor. Ancak sistem kötüleştikçe on binlerce atanamayan öğretmen açıkta başka işler yapıyor ya da insanlık dışı şartlarda öğretmenlik yapıyor sevgili canlar. Tüm bu sorunlarla okullar açılırken bir nevi gündem olsun diye Milli Eğitim Bakanlığı'nın cevaplaması üzerine bir soru önergesi bugün Türkiye'nin Büyük Millet Meclisi'ne verdik. Türkiye'nin aydınlık yarınları için eğitim sistemi bir an evvel gözden geçirilmesi, bilimsel, parasız, eşit, ana dilde eğitimin şartları tahsis edilmesini arzuluyoruz. Bu vesileyle Eğitim Sen ve Alevi örgütlerimizin 16 Eylül'de İzmir'de yapacakları mitinge muhakkak her canımızın katılmasını biz öngörüyoruz sevgili dostlar. Biz eğitimden yana hep sorunlarımızı, sıkıntılarımızı dillendiriyoruz. Alevi hareketinin bu konularla ilgili daha seslerini çıkartmaları gerekiyor. Alevi örgütleri biziz sevgili canlar. Evet, yöneticilerimiz şu an çalışmaları yapıyorlar. Bir çağrı yapıyorlar bizlere. Bizlere de düşen canlarımıza, kurum yöneticilerimize, başkanlarımızın çağrılarına 16 Eylül'de Gündoğdu Meydanı'nda ses vermek. Hepimiz o gün orada olacağız.